Sağ olun kardeşim. Hadi sağ ol, teşekkür ederim. Şeyi tanırsınız değil mi? Alaaddin abi tanırsınız.
Ha işte ben de onun için kalkacaktım. Tek dedim kalsın.
Dur alalım.
Hı hı. Başkanım müdürümüzle.
Alaaddin abi bizim abimiz ya. Ankara'mızın 25 ilçesinde 10 ilçede çok yoğun bir şekilde hobi bahçesi projeleri yapan kişiler, firmalar bulunmaktadır Ankara'mızda. Fakat bu yapılaşmanın her geçen gün daha da farklı farklı çarpık yapılaşmaya doğru gidiyor. Gerçekten bu hobi bahçesi tamam planlı, projeli, vatandaşın hiç sorun yaşamayacağı şekilde yapılması tabii ki vatandaşın bu hayattan geri kalmaması için güzel bir proje olur. Fakat yaklaşık 5-6 yıldır çok yoğun bir şekilde çarpık bir yapılaşma Ankara genelinde 10 ilçemizde özellikle çok ciddi anlamda sorun yaşatılıyor ve bir görüntü kirliliği oluyor. Vatandaşın burada hobi bahçesi diye aldığı yerlerde, bahçelerde altyapı olmuyor, su, elektrik vesaire diğer faydalanabilecekleri, ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir ortam oluşmadığı için bir mağduriyet söz konusu. Yine bu şekilde suyu, elektriği vesairesi olan yerlerde de ciddi anlamda çarpık bir yapılaşma, görüntü bozukluğu var. Bununla ilgili de biz Ankara Emlakçılar Odası olarak ilgili kurumlara, yerel yönetimlere, belediyelere, yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na farklı farklı başvurularda bulunduk. Hem sözlü hem de yazılı olarak talepler oluşturduk. Bu işi yapan kişilere cezalar gelse de sonraki alan vatandaşa da ciddi çevre il müdürlüklerinden, yine yerel yönetim belediyelerden ciddi cezalar geliyor. Bu cezalar da vatandaşın canını yakıyor. Bilerek alınan bir hobi bahçesinde tabii ki bu cezayla geleceğini bile bile alınan kişiler de oluyor. Bilmeden alan kişiler de oluyor. Dolayısıyla vatandaşın burada bir mağduriyeti söz konusu. Geçmişe yönelik eğer bu tip işin içerisinde olan kişilerin yaptığı imalatların tek tip projeye getirilmesi ve onlara yönelik de bir düzenleme yapılarak bu düzenlemeyi de yasal çerçevede olması gerektiğini söylüyoruz. Yine bundan sonraki süreçte de yeni imalatlarda da tek tip proje altyapısını yaparak ve vatandaşın hiçbir eksiği kalmadan orada hayatını, zamanını geçirecek bir proje yapılması gerektiğini söylüyoruz. İnşallah bu noktada da yetkililer bizlerin sesini duyar ve bu çarpık yapılaşmanın önüne geçmek için adımlar atar diye düşünüyoruz. Bu cezalarda da bu arsa niteliğinde olmayıp tarım arazisi niteliğinde olduğundan kaynaklı ciddi bir cezalar geliyor. Yani bu cezalar 100 bin lirayla 500 bin lira arası değişiyor.
Vatandaşın tabii bu cezalara yönelik itirazları oluyor ama bir kural var. Tarım arazisine herhangi bir yapıya izin verilmediği için buradan değerlendirilerek ciddi bir cezayla karşı karşıya geliniyor. Onun için eğer hobi bahçesi almak isteyen kişiler de bu işi yapan kişilerden hobi bahçesi almak isteyen vatandaşımıza öncelikle bu cezayla karşı karşıya gelineceğini, geleceklerini mutlaka hatırlatmak istiyorum. İmarlı olan arazilerde bu biraz önce konuştuğumuz hiçbir sorun yaşanmaz. Fakat imarsız tarım arazisi olan yerlerde de her zaman bir sorun yaşanır. Bunda yaşanmaz diye bir şey söz konusu değil. Vatandaş burada tarım arazisine yapılan hobi bahçelerine bence çok talep etmesin. Diğer taraftan da imarlı olan yerlerde de dilediği şekilde alabilirler. Fakat bunu satan, reklamını yapan ve projeyi farklı şekilde anlatan maalesef art niyetli insanlar da var.
He.
Melik'te artık staj zorunluluğu kalmadı.
İyi.
Ya işte iyi mi kötü mü bilmiyorum ama.
Valla bize göre mi, size göre mi artık bilmiyorum artık.
Ya bilmiyorum vallahi, karar veremedik.
Ben tam anlamadığım için şimdi iyi dedim çıktım.
Bakacağız inşallah.
Ya Rabbim hakkınızı hayırlısını ecrini nasip etsin.
Amin inşallah.
Allah'ım emeğinizi